Dün pazar keyfisi gibi oldu bugünkü klan maçları. Şimdi abi bizim bu haritada taktiğimiz genelde B'den A'ya rushlama yapıyoruz. Paraşütçüler şurada bizim Gudönlöv. Gudönlöv'e e, şuradan D D'lerden bir tanesi spot vermesi lazım. Şöyle şuraya kadar. C cap'inde genelde oyalamaya oynuyoruz adamları. C cap'ine kim gidebilir burada? Delikanlı kim var? Sen C'ye git Sosovic. Şeyle beraber. Bir tane de D D kim var? Tek D D mi girdik biz? Ha, tek D D girmişiz. Siktir. Dur o zaman şöyle yapalım. Ben C'ye yakınım. Sosovic sen benimle beraber gel. Sen C'nin içine bakacaksın. Ben buradan A cap'ine bakacağım. Geri kalan arkadaşlar B cap'ini aldıktan sonra Gudönlöv burada. Mete, Halland'la şuradan bir gel, ufak bir spot versen iyi olurdu aslında mid'den. Geri kalanlar da şuradan hızlı bir şekilde böyle rushlayacaksınız abi. Şuradan bir tane kruvazörün birini yandan görürsem çok güzel olacak. Zırhlı ne var bunlardan? Oh. Lan döndürüyor gemi şerefsiz. Döndürmesi var ya, en az üç köşk yerde o ha. Oo, San Martin burada.
The ship is on fire. Problem solved, sir. The ship is on fire. All stations requesting fire on the designated target.
Arkadaşlar daha B cap'ini geçememişsiniz bile. Niye yavaş gidiyorsunuz o kadar?
Confirmed penetration.
yirmi yedi K yedi lan San Martin. Bu paraşüt bombacılar fena bozdu beni burada.
Torpedoes dead ahead. Torpedoes direct front.
Daha çarptı mermi.
Torpedoes to port. Torpedoes direct front. Problem solved, sir.
Enemy severely damaged.
yetmiş K vurdum adama iki salvoda ya.
The ship is on fire.
Salem basma ileri, basma Soner. Montana var orada.
Attention. Reporting the target position.
Arkadaşlar harita takibi yapalım. Yani dışarıdan doğru basın dedim, oradaki dört tane gemi. Maç bitti, hala hepiniz B cap'inde duruyorsunuz.
Problem solved, sir.
Soner niye o kadar ileri geldi? Bedavadan hasar yiyorsun orada. Yani görüyorsun Montana geliyor. San Martin burada. Sol tarafta gemi var.
The ship is on fire.
Bu kadar basmanıza gerek yok ha buraya.
Anti-aircraft gun crews are on full alert.
Adamların alayı buraya bastı. Yani o A cap'ini bir an önce almanız lazım ya. Bak basmış olsaydınız almıştık A cap'ini şu anda. Yani burada dört tane gemi var yani. Hayır bir de yapacak <laughs> yapacağınız işleri ben size baştan söylüyorum. Ona rağmen niye duruyorsunuz, unutuyorsunuz ben anlamıyorum abi. Bugün herkeste bir salaşlık var yani. Naofumi gir abi oradan, kafa göz gir onlara. Gudenlöv aç hidroyu. Baron sen de hızlı bir şekilde oradan devam et abi. Ee, Mete sen de mide git abi, mide. Pardon, C'den gelenleri karşılarsın torpidoyla. Gudenlöv'e yakalanmama bak, sana doğru geliyor Gudenlöv. Albay isim ne senin? Abi C'deki gemilere özellikle kruvazörler yan vermesin, orada şey var. Biz burada çok kalabalık yakalandık da Soner sen çok ileri bastın. Yani benim oraya gelmene gerek yoktu benim oraya kadar. Yandan çok hasar yedin yani.
Şu Gudönlöv'ü bir temizleyin abi. Şu kepi ne kadar hızlı alabilirsek o kadar iyi. Mete sen A kepine gitme Mete. Gel B'yi koruman lazım senin. Monta...
Şey gıdem basıyor.
Mo He?
Ondan kaçıyorum. Gıdem basıyor bana. Ondan kaçıyorum.
Gudön mide basıyor, sana basmıyor ya. Kaçıyor C kepine doğru. Şu Montana'yı torpido olacaksın sen.
Görüyorum şimdi.
Gudön öldü zaten. Salem geri çekil albay. Heh, sen şimdi oradaki uzun menzilli arkadaşlar Naofumi, ee, hidrolarınızı açın abi Hindenburg. Hal, Mete sen şey yapsana ya. Daring'e Daring mi var? Ne var orada torpido atıp duruyor orada? Ha, Hoffman var galiba ama galiba.
Osman var.
Hoffman var. Siktir et Hoffman'ı. Sen abi Montana'ya doğru odaklan. O, o Monta Hindenburg. Bizim Montana da şu Montana'yı bir keselim abi önce. Herkes Montana'ya çalışsın. Yan vermeyin adamlara. Çok güzel. Devam. Montana ortada yakalandı. Yapıştırın onlara. Grand Shipmaster gönder paraşüt bombalarını. Allah ne verdiyse. San Martin'e dikkat edin arkadaşlar. San Martin ağır vurur. B kepini korumamız lazım bir yandan. Ee, Grand Shipmaster aynen devam et. B kepine gir sen Grand Shipmaster. Oradan devam et. B kepine gir. O yedin en sonunda torpidoları. Baron birbirinize çok yakın oynuyorsunuz orada. Solundan torpido geliyor. Durdurma o Hindenburg'u. Hindenburg dur, durarak oynanan gemi değil.
Abi adama çarptım. Ölüsüne çarptım adamın.
İşte birbirinize çok yakın oynuyorsunuz. Şu Montana'yı kesersek alma şansımız var.
Lan terbiyesiz Montana'ya bak ya.
Ay. Grand Shipmaster hidron yok mu? Yedin torpidoları.
The enemy is about to win.
Oğlum adam cam basıyor, ölmüştü ya. Alın şunu ya. Çok güzel. B kepinde D D var. B kepinde D D var. A Albay ee,
Ben Hoffman'a gidiyorum ben.
Hoffman'a git. Hoffman'a git. Holland da Mete de Hoffman'a sen de gelsin. Albay sen de şeye gelir misin B kepine? Hızlı bir şekilde.
Affirmative.
Güzel oturttum körü körüne.
Ha, ismi Oğuz'muş albayın.
The enemy is about to win.
San Martin basacak. Ee, şeye San Martin'e dikkat et. Me- şey Baron yan verme ona. Bak yan duruyorsun adama, yapıştıracak şimdi.
Abi öteki türlü torpidoları yandıracağım.
Vallahi ikisi de ağır vurur.
Bak bak geliyor.
Güzel.
Torpidolar geliyor. Dik dik dur.
Güzel. Şimdi dön sola dön, sola dön, sola dön. San Martin'e uzaktan çalış abi. Kaçarak oyna ya. M- Mete sen ni- niye spottasın? Hidro'ya mı girdin?
Yok, şeyi takip ediyorum.
Lan sağlığa on saniye var.
San Martin'e güzel bir torpido yedirebilirsek güzel olur ya. O Hoffman sıkıntı yaratacak abi. A P ile vurur alır seni orada. Kepimizi geri aldık ama en azından şu Daring'i kesebilirsek. Grand Ship Master basın abi o Daring'in üstüne. Bu Hindenburg gidici ve gitti. O Hoffman güzel ama çok güzel, Hoffman'ı aldık, harikasınız.
E, erittik abi o Hoffman'ı.
Tamam Mete şimdi orada paçayı bir kurtarabilirse güzel olur kaçarak. Bizim Salem'le Gudönlöv şeye dönsün abi. San Martin'e dönün.
Our victory is in sight.
Daring'i salın abi. San Martin'i kesmemiz lazım. Grand Ship Master içeri girme, dışarıdan midden Salem'in yanından devam et. Hızlı bir şekilde o herifi temizleyebilirsek öküz gibi can bastı ya. Mete güzel, sen de at abi torpidolarını. sekiz yüz puana geldiler. Alırız bu maçı ya hadi. Gençler. Radara mı girdin? Aa Mete sıkmasaydın keşke.
He.
Sıkmasaydın ben. Sen spotlanmasaydın keşke.
Yok, radar bastı. Radardaydım.
Neyse Allah'tan A P mermide. Bir de vuramadı.
Vallahi bu San Martin inerse maç bizde.
Grand Ship Master yapıştır abi A P'leri ona. Aa Mete senin torpidoları yiyecek. İki tane yedi. Çok güzel. Çok güzel. Elinize sağlık. Şimdi Grand Ship Master full kaç abi. A K P'nin oraya doğru sol tarafa kaç Grand Ship Master. Bizim Salem'in canı full. Salem Daring'e dönebilir. Ölmemize gerek yok zaten. İki kep bizde. Kesmeseniz de maç bizde arkadaşlar. Gudönlöv bu tarafa gel abi. Niye basıyorsun oraya? Grand Ship Master niye böyle hatalar yapıyorsun abi sen?
Hay canın olsa bas. Canın yok yani. on K on beş K canım var zaten.
Allah Allah Allah.
Abi ben diyorum ama yani ben diyorum.
Batma batma batma. Bitti.
Neyse.
Hadi hadi. Oh tamam.
Ha yine yeneceğiz adamları da boşuna maç uzayacak yani.
Evet, riskli riskli olacaktı.
Oğlum benim ruh sağlığım hiç iyi değil bu sıralar. Gerçekten. A kepini koruyacağım. A kepine gidecek D D'yi. Oraya e,
üç D D var abi.
olsun, sıkıntı yok. Ee, bizim Shimikaze sen açıkta oyna. Sol şeyde burada. B kepinin şuralarda. Aynen. Shima açıkta oynasın abi. Ben de A kepine desteğe gideceğim. Şu adanın ucundan. Ee, Gudönlöv, Grand Chip Master sen şuradan hızlı bir şekilde şöyle gel. Tamam mı? Buraya gel hızlı bir şekilde. Hindenburg açığa git abi sen şuraya. Baron.
Tamam.
Ondan sonra Montana, Sosovic ee, şuralarda dur abi sen şimdilik. Şuralarda dur. Buradan gördüğüne yapıştırırsın. Hani çok büyük yüksek tepelerin arkasında durma. Ondan sonra Salem. Salem de sizle beraber burada dursun. Şuralarda bir yerde. Adamlarda paraşüt bombacı yok bu arada. Tanklama oynayacaklar. Hemen basmayabilirler. Vampir ve G-Ring var. Aslında Salem de mi benimle gelse buraya? Yok, iyi. Salem de ortada. Yani şurayı kaptırmazsak iyidir. Buradaki püf nokta A kepini alıp buradaki D D'yi koruyabilirsek. Paraşüt bombacısı olmaması iyi adamlarda. İnsanın zoruna gidiyor abi ya. Yani o Bodrum piyasasında sen satın almacı olarak uzman seviyesindesin orada. Adamlar özelden ulaşıyorsun, iş aradığını da söylüyorsun. Adamlar seni almak yerine ki kendilerine rakip mi görüyorlar bu kadar tecrübesi bunun fazla diye anlamadım. Geri zekalılar. Gidiyorlar hiç tecrübesi olmayan insanları senin hayalini kurduğun pozisyonda işe başlatıyorlar ya. Neyse. Oğuz da burada şimdi kafasını ütülemeyeyim.
Holland ufaktan Mete sen içeri kaykıl. İki tane D D'leri bunların burada dışarıda.
Hangileri orada?
Bir tanesi vampir de ötekini göremedim. Öteki neydi? Şi-, Shima mı?
Öteki Şima. Şima, Şima.
O zaman G-Ring burada. Ben yanıcı mermiye geçtim. Radarı biraz sonra açacağım. O büyük ihtimalle G-Ring beni gördüğü için burada gelmez buraya. Ee, Salem hidron varsa bir ufak açar mısın? Hidro yok. Ha şey uçak savar mı taktın? Ha ya da kullandı.
Ben buraya arkadan gireyim. Önden girersem ölürüm şimdi.
Kullandı. Uçak savar. Ha, ilginç olmuş o da. Genelde hidro takarlar Salem'e ama. Şimdi Hindenburg, Baron. Hafiften hidronu varsa hidronu aç.
Heh.
Şuradan doğru biraz ilerle. Ee, Montana gel bu tarafa doğru biraz. Sosovic. Şuraya bak, dediğim gibi adamlar rushlama yapmıyorlar. Defans oynuyorlar. İki kepi alıp defans yapacaklar. Bu herif A kepine ne ara girdi anasını satayım ya.
Anti-aircraft gun crews are on full alert. Concentrate fire on the enemy warship.
Şurada da demoinleri var büyük ihtimalle. Mete sen öbür tarafı dolaşsana. A, ada, ha, öyle, yani o orada beklemektense Gudön'le orada biraz hasar almış.
E zaten öyle yapacağım. Çünkü önü tutmuşlardı. Arkadan geçeceğim mecburen.
Ben biraz ileri çıkayım.
Burada Şima, karşımda Şima var da göremiyorum ben bir şey.
Birisi dur dur sen orada dur. Aman şey diyorum.
Evet, Kürfüs çıktı. Montana, Kürfüs'te çalışıyoruz.
The ship is on fire. Problem solved, sir. The ship is on fire. Requesting assistance.
Salem istiyorsan o tarafta adam vurabiliyorsan vur. Vuramıyorsan bu tarafa Kürfüs'te eritebiliriz onu.
Anti-aircraft gun crews are on normal alert.
Arkadan Marsil. Bak Marsilya bu tarz haritalarda çok iş yapıyor. Demoin'in görevini yapıyor.
Aa.
Grand Master sadece paraşüt bombası ve yanıcı Kürfüs'te.
The ship is on fire.
Güzel vurdun Sosovic. Ee, Naofumi biraz bas ileri bas. Şu arkadaşı bir torpidolayalım.
Torpedoes, direct front.
Lan adamdaki bala bak ya.
Problem solved, sir.
Yok, bu iş böyle olmayacak abi. İleri bassak sıkıntı, basmasak sıkıntı. Mete o G-Ring'i kesti kesti.
All stations requesting fire on the designated target.
Kürfüs araya kaçtı. Ben ileri basarsam Montana ileri bassan abi. Sosovic. Sen ileri bas abi. Böyle saklanarak olmayacak. G-Ring al. Gudönlö sen de ileri bas biraz. Şu G-Ring'e paraşüt bombası gönderebiliyorsan G-Ring'e gönder. Mete'nin canlı kalması lazım inşallah. Kalır. Hayda.
The ship is on fire. All stations requesting fire on the designated target.
Buradan önden basabilir.
The enemy is
Girebilir artık.
Buradan basıyoruz.
about to win.
Gudön sen A kepine gir. Direkt şu G-Ring'i al abi. Montana ba Montana basıyoruz abi buradan.
G-Ring'in canı çok az kaldı.
Grand Shipmaster.
Problem solved, sir.
Hinden Baron. Ee, şu arkadaşları evet Kürfüs'te onu alabilirsek güzel olur.
Kürfüs'te çalışıyorum.
Marsilya çıkacak buradan mı acaba? Montana arkadan geldiği için çıkamıyor. Güzel.
O Marsilya orada hayatta çıkmaz.
Mont Montana devam. Grand Shipmaster Hidron'u aç varsa. Lan Kürfüs nereye gitti ya? Hah.
Tam önde.
Ya siktir lan.
Lan böyle eşşoğlu eşeklik olur mu?
Ya. Bütün mermiler şeye çarptı.
Bas bas bas.
The ship is on fire.
Taşa toprağa çarptı bütün mermiler. Ölmüştü o Kürfüs yoksa.
Problem solved, sir.
Zaman da köşk sana önde.
Main turret critically damaged.
Enemy battleship foundered.
Kürfüs tamam.
The ship is on fire.
Enemy severely damaged.
Montana ilerle Montana.
Des Moines de gidiyor.
Hadi bakalım o da gitsin.
Gitti.
Grand Shipmaster çok güzel. Cap'i aldınız. Grand Shipmaster içeri dal abi. A cap'in içine dal. Dal dalarken de şu Marsilya'ya yapıştır. Yanıcılarının paraşütlerini hepsini Marsilya'nın üzerine yolla. A cap'in içine dal. Montana, Sosovic tek hedefin Marsilya abi. Ee, Naofumi sen sadece Hinden'e spot ver. Riske girme. Torpidolarını gönder gördüğüne. Bizim Hinden sen de çok rushlama abi. Öteki Hinden'e çalışacaksın. Onların Jiring nereye gitti acaba? Bizim Montana'nın önüne basar mı oradan o ya?
Yok yok, o arkaya geçti.
Sosovic. Gerçi yanıcı da ona hasar vuruyor ama neyse A P'ler de hasar vuruyor. Ufak bir yan verme o herife hiç şey yapmak için. Arka topları da sıkacağım diye yan verme. Onu kestik mi zaten bir zaman avantajı kazanacağız. Ondan sonra direkt ee, çok güzel. Çok güzel. Hemen dön abi. C kepine doğru dön Sosovic.
Our victory is in sight.
Ee, Grand Shipmaster.
Biri keşke bana duman bassa ya.
Grand Shipmaster.
Bak ama
Shimakaze var mı Smoke'un? Torpidolar geliyor bak, dikkat edin torpidolara.
Öndeki öndeki dağa git siper ol o zaman. Seni görmesin.
Naofumi bir smoke basarsan Hinden'e güzel olur. Ee, Grand Shipmaster sen dön abi, dışarı çık A cap'inden şimdi.
Acknowledged.
Mid'e doğru git abi. Sosovic de Hinden C cap'ine doğru bassın işte. Hindenburg'u gördüğün yerde abi Hindenburg'a yapıştır oradan. Ee, Montana şeyden git ama dışarıdan gitme, içeriden git. Mid'in içinden git, sol taraftan. Döndürebilirsen gemiyi. Bir tane daha gemi kesmemiz lazım arkadaşlar.
All stations, reporting the position of a strategic target.
Ölmeden. Shimakaze. Ah Hinden Shimikaze'ye çalış. Naofumi ateş etme.
All stations, concentrate fire on the target.
Durdur gemiyi. Shimikaze'yi spotta tut Naofumi. Hinden'den şey yap. Pardon durdurma lan. Devam et devam et. Şu Hinden sana yapıştıracak yoksa orada. Shima'nın üstüne bas yani diyeceğim de üç tane D D'leri var adamların da anasını satayım.
Ateş güçleri yok ama.
Ya bunların şeyi nerede acaba ya? Puan olarak
Şimanın üstüne basıp spotlasa alır aslında.
yani ölmememiz gerekiyor.
Puan iki hep bizde ama çok gerideyiz. Şu Hinden ölürse çok güzel olacak.
All stations, defend that area.
B cap'ine girdi. Gudenlöw e, vampire yapıştır. Bir tane D D'leri de şeyde onların B cap'inde. Gudenlöw e, Grand Shipmaster torpido yeme, döndür gemiyi.
Neyse hindinin çok az canı kaldı.
Concentrate fire on the designated target.
Oh, ikisi birden öldü. Güzel. Şimdi öne geçtik. Çok güzel. Tamam, bizim Hinden öldü ama onlarınki de öldü. E, Naofumi ortaya gel Shima.
Şima kaçtın oradan.
Kaç komple.
All forces, capture that area.
Bize doğru gel.
Yo, Buden'e doğru gitsin. Ya da C'ye doğru gitsin.
Ha, Guden'e doğru gel. Devam et. Devam et. O adayı geçince sağa dön. Adayı geçince sağa dön. Orada bizim şeyci var. Bir dürümcü var.
Aa, çıktı çıktı.
Attention, <laughs> reporting the target position.
Montana C cap'ini durduracak şimdi zaten. Çok güzel, çok taktikli maktikli güzel maç oldu. Yapıştır Guden'le ona. Torpidolar geliyor.
Bir daha atacak.
Harikasın. Grand Shipmaster çok güzel oynadı bu maç. Herkes çok güzel oynadı gerçi de.
İkinciliği aldı.
Harbi ha. Tamam. C cap'ine de girdik. B cap'ini salın. B cap'i onlarda kalsın.
Gearing'in çok az canı kaldı. Ben onu bayağı
Bitti zaten. Bir bin puana geldik.
O kaçmıştır. <laughs>
Güzel galibiyet. Elinize sağlık. Çelebi Demir. Abi para verip Iwami aldım. Oyundan soğuttu beni. İlyonis'ten aldığım keyfi ondan alamıyorum. Vallahi Çelebi Demir. Ee, para verip aldıysan kötü etmişsin. Yeniden bire yükseldik.
bakayım bir kaç vurmuşum şey.
Söyleyeceğim. Sen hala buradaysan.
Gearing'e yirmi dört bin vurmuşum. O e, en sonunda canlı kaldı ya.
yirmi dört bin iyi vurmuşsun.
beş yüzde falan yaşadı herhalde.
Ben de altmış üç çakmışım şeye, Hindenburg'a.
Vallahi ben çok fazla çakamadım. Toplamda Demoine'e bir biraz vurdum. Biraz Kurfürst'e vurdum. elli üç K hasar vurmuşum. Ama önemli olan ortadan iyi rushladık. Çok güzel rushladık ortadan. Saat elli sekiz geçiyor. Hızlı bir şekilde hazır verirseniz bir maç daha deneyebiliriz. Şimdi Çelebi, Ilyonis benim çok istediğim bir gemi ama araştırma puanı kasmak biraz üşengeçlik olduğu için ben onu hala kasıp alamadım. Ee, Iwami yani parayla alınacak bir gemi değil. Kötü gemi değil ama parayla alınacak bir gemi değil. Cebinden para vererek.
Yani onu kömürle falan alınıyordu galiba Iwami. Kömürle almanı ben sana tavsiye ederdim. Ben işte YouTube kanalımıza bazı videolar çekiyorum. İnsanları uyarabilmek için bu oyundaki bazı şeylerle alakalı ama işte herkese her zaman ulaşamıyoruz. Ya işte ben dört sene beş senedir buradayım. beş senedir dört senedir YouTube'dayım ama maalesef e, biraz yavaş ilerliyoruz. Yani bu YouTube bizi ileri öne çıkarmıyor bir türlü yani. Son bir sene, bir buçuk senedir YouTube'da canlı yayın yapmaya başladığımdan beri işte insanlara ulaşmaya başladık. YouTube'da ben canlı yayın açmıyordum. Son bir senedir açmaya başladım. Ee, onun kanalımıza da bize de insanlara da faydası olduğunu düşünüyorum. Çünkü kanalda benim dört yüz küsür tane World of Warships videosu var. Canlı yayınlar hariç. Yani eğitici, öğretici ve güzel oynanış videoları paylaşıyorum. Bu sıralar zaten bundan sonra eğitici, öğreticiyle komediyi bir harmanlamaya çalışacağım bundan sonraki video editlerinde. Ya Iwami güzel bir gemi, kötü gemi değil. Ama e, dediğim gibi cebinden para vererek alınacak bir gemi değil. Çünkü oyun artık çok pahalı. War Thunder da bunlara özendi. Saçma sapan bir zam yaptı. Son bir senede toplamda yüzde yüz elliye yakın araçlara zam yaptı War Thunder'da. Ama mesela War Thunder'da şu var. Senelik premium hesap bin lira. Şu an kampanya var mesela. Aylık yüz liraya geliyor yani. Yani söylüyorum Gazi sana işte İngiliz kruvazör kasabilirsin. Bak şimdi bitti klan savaşları. Biraz sizlere dönelim. Ee, yeni başlayan oyunculara benim tavsiyem abi.